Herkese merhabalar, ben Bora Öztürk. Bugün yine karşınızdayım ve bugün 10 Ağustos, tabii ki Salı günü. Öğleden sonra soru cevap yayınımız başladı. Her zaman olduğu gibi endekslerimizle alakalı şöyle bir turumuzu atıyoruz. O süre zarfında incelememi istediğiniz ürünleri sohbet bölümüne belirtecek olursanız tek tek beraber incelemeye başlayacağız.
DXY ile başlangıcımızı yapıyoruz. DXY'yi günlük grafikten takip ettiğimiz kadarıyla önemli bir takoz tekrar kırılımı gerçekleşmişti ve teknik hedefine vardıktan sonra bölge üzerinde alımların tekrar devamını bekliyorduk ve direnç bölgesine kadar yükselişini sürdürdüğünü görebiliyoruz. Bunun dışında daha da önemlisi aslında haftalık grafikteki 3. temas, direnç hattı üzerindeki kapanış, tekrar hacimli bir satış ve tekrar yükseliş yönlü hareket. Alımların hala haftalık grafikte dahi uzun vade güçlü olduğunu bize gösteriyor. Bölge üzerinde hareketin 94.587'ye kadar devam edeceğini zaten umuyoruz. Günlük grafikteki beklentimizde ilk önce bu hareketin gerçekleşebilmesi için 93.437'nin kırılımı olacak. Bakalım DAX grafiğimizde son durum nedir? 4 saatlik grafikte takip etmeye devam ediyoruz. Sabahki bölgedeki yatay seyir devam ediyor. 15.817.2 üzerinde 4 saatlik kapanış gerçekleşene kadar hala satış yönlü hareketin olma ihtimali devam edecek diyebiliriz. Kendi içerisinde trend dönüşü gerçekleşmiş olsa da son impuls hem sağlıklı bir trend hareketi oluşturmuş durumda değil hem de çok istekli mumlardan oluşmuş bir yükseliş olmamasından kaynaklı oluşabilecek geri çekilmelerde destek hattı altında 4 saatlik kapanış olması durumunda satış baskısının tekrar artacağını söyleyebiliriz. Tabii ki burada belirleyici olan 15.817.2 olacak. Zirve üzeri 4 saatlik kapanış tekrar ana trendi yükseliş yönünü değiştireceği için kısa vade satış baskısından artık vazgeçme durumumuz olabilir. SP500 grafiğimize bakalım. 4 saatlik grafikte takip ettiğimiz bir diğer önemli endeks ve yeni zirve sonrası aslında kar satışlarının sürekli gerçekleştiğini söylemiştik. Çünkü bölge üzerinde kalıcı olamadan yeni zirve sonrası düşüş olma ihtimali ve daha doğrusu düşüş korkusuyla kar satışlarının geldiğini şu anda görebiliyoruz ve yeni zirve gerçekleşmeden yine aynı bölgelerden satış baskısı devam ediyor. Aslında buradaki sıkışmayı takip ediyor olacağız. Tekrar bir konsolidasyon durumu söz konusu olabilir. Ve yükselişe karşı ara direnç 4451.3'ü takip ediyoruz. Tabii ki seviye üzerinde 4482'ye doğru bir yönelimde olabilir. Aksi halde burada bir karar durumu söz konusu olur ve hacimli bir satış mumuyla birlikte tekrar içeriye doğru bir giriş gerçekleşecek olursa satışın hızlanarak 4372'ye, daha sonrasında da 4300 seviyesine doğru güçlü bir hareketle gerilemesi mümkün olacak. Nasdaq grafiğimizi şöyle bir hatırlayalım. Günlük grafikte hala sıkışmanın devam ettiğini görüyoruz. Üçgenin apex bölgesine doğru fiyat yaklaştıkça daha da daraldığını fiyatını görebiliyoruz ve ikişer temas gerçekleşmiş durumda. Hatta üçüncü temasta zaten fiyat günlük anlamda gerçekleştirmiş olmasına karşın çok istekli bir yükseliş durumunda olmadığını görebiliyoruz. Aynı şekilde az önce DAX'ta dile getirdiğimiz gibi.
Günlük grafikte de eğer hacimli ve kararlı bir yükseliş hareketi gerçekleşmeyecek, göremeyecek olursak 3. temas yatay destek hattı altındaki günlük kapanışla birlikte fiyatın 14.586'lara kadar hızlı bir şekilde düşüş yapabileceğini söyleyebiliriz. Evet, endekslerimizdeki turumuzu attık. Şimdi gelelim sizden gelecek talepler nelermiş? Bugünkü piyasaya hakimiyetimiz nasılmış? Şöyle bir bakalım. Evet, bugün biraz sakin bekliyoruz. Ya da salmışız mı diyeyim? Nasıl diyeyim? Çok fazla sorumuz yok. Çok fazla merak ettiğimiz konu yok demek ki. İyi yayınlar. Sterlin NZD. Sterlin NZD nefret ettiğim bir paritedir. Hemen inceleyelim. Günlük grafikte çok dalgalı bir seyir devam ediyor. 4 saatlik grafiğe bakacak olursak aslında son yükseliş hareketi hala bir yükseliş dalgası içerisindeyiz. Ancak Sterlin NZD'de bir incelememiz vardı daha öncesinde aslında ama evet, burada geniş bir günlükte bir dikdörtgen durumu söz konusu. Henüz bir kapanış gerçekleşmemiş zirve seviyeleri üzerinde ve geri çekilmelerde de aynı şekilde baskı zirvede satış, destek bölgesinde alış yönlü devam ediyor. 4 saatlik grafiğe şöyle bir bakalım. 4 saatlik grafikte aslında kontrol edeceğimiz bir şey vardı. Bir bakalım şöyle. Evet, tepeler arasında uyumsuzluk olup olmadığına bakıyoruz. Tepeler arasında herhangi bir uyumsuzluk yok. Destek hattı altında ihlal gerçekleşmiş ve tekrar oradan yükseliş yönlü tepkiyi almış diyebiliriz. Ama şöyle bir bakacak olursak eğer oturtamadık. Şöyle günlük grafik. İşte yani bu pariteden boşu boşuna nefret etmiyorum. Gerçekten çok çirkin bir grafik. Yükselişler de aynı şekilde hacimli, düşüşler de aynı şekilde hacimli ama dediğimiz gibi buradaki dikdörtgen hala belirleyici olmaya devam ediyor ve bölge üzerinde kapanış gerçekleştirebilmiş durumda değil. O yüzden burayı 4 saatlik grafikte şöyle bir yakından inceleyeceğiz. Hemen altımıza da şöyle bakacak olursak. Evet, yükselişe karşı ilk etapta takip etmemiz gereken seviyeleri hemen şöyle bir belirtelim. 1.9928 ve bir sonraki seviye 1.9965. Her ne kadar 4 saatlikte kapanışlar gerçekleşmiş olsa da günlük olarak hala böyle bir durum söz konusu değil ve aynı durum aşağıda da gerçekleşmiş ve daha sonrasındaki harekete bakacak olursak yine direnç bölgesine kadar ulaştığını görebiliyoruz. O halde buradaki kapanışın bir benzeri tekrar destek bölgesine kadar ulaşabilme durumunu devreye alacak olursak baskının şu an itibariyle satışa dönme potansiyeli yüksek. Çünkü daha önceki direnç destek dönüşüm bölgesine bakacak olursak buradan bir tekrar tepki almış görünüyor. Ama bunu buradaki hareket tekrar iptal etmiş. Şurada bir fraktal bölgemiz var. Alt zaman diliminde kullanabileceğimiz hareket muhtemelen burada çok böyle mızmız bir hareket gerçekleşeceğini sanmam. Eğer ki son seviye olarak burada bir dönüş hareketi gerçekleşmiş. Kısa vade beklentimiz seviye üzerinde tekrar direnç bölgesine doğru bir yükselişin devam etme ihtimalinin olduğu, ancak bölgedeki harekete bakacak olursak artık alt taraftaki alıcıları boşaltarak biraz fiyatın geldiğini görebiliriz ve seviye olarak belirleyici olan 1.9782 olacak. Seviye altında hareketin daha hızlı bir şekilde satışa dönebileceğini ve son destek bölgesi olan dikdörtgen, günlükteki dikdörtgen bölgemizin üst sınırı 1.9626'ya kadar geri çekilmenin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Özellikle bölge altında ise tekrar bir ABCD seviyesi oluşturması da muhtemel. Evet, şimdi bakalım dolar TL. Dolar TL'yi yorumlayalım. Perşembe günü biliyorsunuz faiz kararı açıklaması gerçekleşecek ve faiz kararı açıklaması öncesindeki bu yükselişin sebebi ne olabilir? Şöyle bir bakacak olursak. Birincisi teknik olarak zaten son düzeltmenin dip noktası olan ve son yükselişin kaynağı olan destek bölgeye kadar fiyatın geri çekilmiş olması bir sebep. Bunun yanında faiz kararının açıklanmamış olması ve piyasanın beklentisinin faizlerin indirilemeyeceği yönünde olması tekrar buradan alımları destekledi. Bunun yanında tabii ki Tayyip Erdoğan'ın anlatımları, söylemleri doğrultusunda biraz daha parite alım yönlü gaz verdi ve beklentimiz neydi? Direnç hattı üzerinde özellikle 8.67 ve 8.64'e kadar ulaşması, bölge üzerinde Perşembe gününe kadar bir hareket beklemiyorum aslında demiştim. Çünkü tarihi zirveyi test etmek zorunda kalacak bölgenin üzerine çıktıktan sonra ve bunu da faiz kararı açıklaması gerçekleştirilmeden oluşacağını aslında tahmin etmiyorum demiştim ve olası geri çekilmeler bu bölgeden gerçekleşecek ve 8.54-8.49 bölgesi hala destek potansiyeline sahip olduğundan dolayı bu bölgede fiyatı takip ederek yeni bir alım yönlü fırsat bu bölgelerden gerçekleşebilir demiştik. Bununla alakalı tabii ki faiz artışını beklemiyoruz. Piyasada beklemiyor. Daha ne yapacaklar, ne kadar arttıracaklar? Sadece faiz arttırmakla bu iş olmuyor zaten. Faiz şu anki seviyede bile olmasına karşın çok büyük bir etki yaratmamasından kaynaklı faizlerin tekrar artış yönünde hareket etmesi çok beklenmiyor. Ama daha önceki haberlere bakacak olursak sürpriz açıklamalar birçok sefer gerçekleşti.
Özellikle Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarından sonra algının faizlerin sabit veya en iyi ihtimalle, daha doğrusu en iyi ihtimal değil tabii ki o, ama düşürülmesine yönelik algının karşısında sürpriz bir faiz artışı olması durumunda fiyatı tekrar 8.34, 8.28, 8.28'lerde görebiliriz. Tabii ki bu kısa bir hareket, kısa tepki hareketi olacaktır. Böyle bir durumda. Ama toparlayacak olursak benim şahsi beklentim faizlerin sabit kalması yönünde. Faizler sabit kalacak olursa da bir geri çekilme yaşayabiliriz. 8.49-8.54 bölgesi, hatta 8.49'un altında 4 saatlik kapanış. Tekrar 8.40'lara doğru bir, 8.34'lere doğru bir en azından teknik olarak mümkün bir inişi destekleyecektir. Tabii ki daha sonrasında bölge üzerinde alımların devam edeceğini söyleyebiliriz. Sterlin dolar. Sterlin dolar günlük grafikten takip ettiğimiz bir diğer ürün ve özellikle bu bölgedeki satış baskısının nedenini şöyle bir hatırlayalım. Haftalık grafikte çok ciddi bir çift tepe geldi. Günlük grafikte de aynı şekilde ve destek hattı altındaki hareket son trendi ne yaptı? Kırmızıya çevirdi. Yapı gereği 2618 yeni satış baskısının gerçekleşme ihtimali olan bölgeye doğru yaklaştıkça fiyatın bu bölgeden satış yiyebileceğini söylemiştik. Bölge üzerinde günlük kapanış olmadığı sürece baskının kademeli olarak devam edeceğini, günlük grafikte tabii ki uzun vade bir beklentiydi bu. Uzun vade bu beklentimizin devam edeceğini söylemiştik. 38.26 ilk etapta beklediğimiz seviyelerden bir tanesiydi. Bir diğeri zaten 38.60'tı, onu aldı. 38.26'da tamamlandı ve sıradaki baskı devam edecek olursa 37.29'a kadar aslında teknik olarak yapının teknik hedefi uzun vade 1.3620'ler diyebiliriz ama hedefi orası olması bu fiyatın oraya kadar ineceği anlamına gelmez. Sadece şunu söyleyebiliriz. Bölge üzerinde günlük kapanış olana dek satış baskısının orta uzun vadede devam edeceğini söyleyebiliriz. Kısa vade yükselişler gerçekleşmesi buradaki beklentiyi, ana beklentiyi bozmayacaktır. Sterlin dolar sonrasında. Hocam iyi yayınlar. BTC'de 4 saatlikte yükselen takoz var diyebilir miyiz? BTC 4 saatlik grafikte yani aslında çok da takoz diyebileceğimiz bir yapı yok. Zorlarsak olur ama o da zorlama çok uygun olmayacaktır. Burada daha çok bir kanal hareketi olduğunu görebiliyoruz. Zaten takip ettiğimiz seviyeleri de kademe kademe izleyip fiyat o seviyelere kadar ulaştığını, ulaşabileceğini, daha doğrusu ulaştığını görebiliyoruz. Buradaki seviyenin de amacı günlük direnç destek dönüşüm bölgesi olması sebebiyle işaretlemiştik. Baskı seviye üzerindeki hareketle, alımlarla devam edecek olursa Orta vadede bir diğer seçenek, yani bir diğer durak noktamız 54.370 olacak. Çok detaylı düşünmeye gerek yok. Önemli tepki bulabileceği bölge burası. 46.930 üzerinde kaldığı sürece de 54.370, 56.886 bölgesine kadar yükselişin devam etmesi gerekir teknik olarak. Burayı da güncelleyelim. 4 saatlikte de görünür hale getirelim hatta. Aynı zamanda burası önemli bir direnç bölgesi, yani kar realizasyonu gerçekleşme potansiyeli yüksek bir nokta. Olmak zorunda mı? Değil. Ancak seviye üzerinde 4 saatlik ve günlük kapanış olmamak şartıyla geri çekilmelerde 41.330 dolar kabul edilebilir geri çekilme bölgesi olacaktır. Aynı zamanda daha önceki düzeltme boyuna bakacak olursak şöyle bir kontrol edelim. Bir o kadar daha düzeltme yapacak olursa zaten 41.330 dolar seviyesine gelmesi gerekecek. Sonrasındaki impuls hareketine bir bakalım. Sonrasındaki, tabii ters yönünü düşünüyorum. Sonrasındaki impuls hareketine bakacak olursak da bir sonraki beklentimiz olan 54.370 dolarlık seviyeye doğru yeni bir alım yönlü hareket gerçekleşebilir. O yüzden çok detaylı düşünmeye gerek yok. 46.930 üzerinde baskıyı 54.370'e kadar götürecektir ama bence şöyle bir şey yaparsa daha iyi. Buradan bir satış takviyesi alsın. 41.500'lerden yeni bir yükseliş oluştursun. Bu da neye yarayacak? Düzeltmesini de yaptıktan sonra daha sağlıklı bir yükselişi beraberinde getirecektir. Tabii ki 41.330'a kadar bir düşüş gerçekleşecek olursa buradan gerçekleşecek 930'lar olmalı. Sonrasında 53 ve 54.370'i takip edebiliriz. Gold ons grafiğimize şöyle bir bakalım. Günlük grafikte hala satış baskısı altındayız ama kısa vadede tekrar yükseliş yönlü tepkiyi bulmamız muhtemel. Sonsuza kadar gold onsun buralarda kalması zaten çok da alışılagelmiş bir şey değil. Aynı zamanda saatlik grafiğe bakacak olursak hemen önümüzde bir direnç hattı oluşturdu fiyat ve direnç hattı üzerinde bulunan bölgenin de günlük direnç destek dönüşüm bölgesi olduğunu biliyoruz. Direnç hattı üzerinde hacimli bir yükseliş ilk etapta 1762'leri test edecektir. Seviye üzerindeki hareket aslında ana beklentimizin 1800 seviyesine doğru yükseliş yönünde hareketi olacaktır. Asıl belirleyici olan bölge ons için orta uzun vade 1800'ler. Burası gerçekten önemli olacak. Bölge üzerinde ya devam gelecek ya da yeni bir düzeltme hareketi daha sonrasında güçlü bir yükselişle birlikte devamını getirebilir. İkinci seçenek yine saatlik grafikte oluşabilecek bir bayrak potansiyeli için alt banttan yükseliş yönlü tepki bulacak olursa aynı senaryoyu yine takip etmeye devam edeceğiz. AUD USD Şimdi günlük grafiğe bakacak olursak Aussie dolarda şöyle bir durum söz konusu. Daha önceki hareketlerden dolayı artı burada bir omuz baş omuz potansiyeli vardı ve omuz baş omuzu gerçekleştirdi. Hedefini de tam olarak şu an aslında almış durumda değil. Aynı zamanda son direnç destek dönüşüm bölgesinin altındaki kapanıştan sonra bir sıkışma durumu söz konusu. Gerçekleşecek bir satış baskısı teknik olarak uzun vadede fiyatı 0.71'lere kadar, 70'lere kadar götürme potansiyeline sahip. Ancak bu günlük grafikte bir öngörü olduğu için gerçekleşmek zorunda olmadığını söyleyebiliriz. Aynı zamanda 4 saatlikte bir bayrak durumu söz konusu ve kırılım sonrası test gerçekleşmiş. Şöyle bir öngörüde bulunabiliriz. Buradaki sıkışmayı dikkate almamız gerekiyor. Özellikle 73.500'lerin üzerinde 4 saatlik kapanış olması artık fiyatı tekrar yükseliş yönünü tetikleyecektir. Ve kapanış olmamak şartıyla geri çekilmelerde de ilk etapta 72'ler, 72.900'leri gerçekleştirebilir. Tabii ki bunlar uzun vade, kısa vadede hala baskı yükseliş yönlü devam edebilir. Bunun gerçekleşebilmesi için de yine aynı bölgenin üzerinde saatlik kapanış görmemiz gerekecek. Sterling CAD. Uzun süredir Sterling CAD bakmamıştık. Şimdi günlük grafikte bir beklentimiz vardı daha öncesinde ve buradaki temasla birlikte 75.04'ten gerçekleştirilen satış yapının gereğini yerine getirdi. Bir sonraki hedef yükselişin devam etmesi durumunda 1.7666 olacak. 76.66'yı takip ediyor olacağız. Ancak daha öncesinde burada bir trend dönüşümü gerçekleşti ve artık yükseliş yönlü bir trend hareketinin içerisindeyiz. O yüzden yeni hareket gerçekleşmesi durumunda şöyle bir kontrol edelim. Evet, bu bölgenin hala satış yönlü tepki bulabileceğini söyleyebiliriz. Ama altımızda artık güçlü bir destek oluştuğu için fiyatın yükseliş yönündeki hareketini 1.7666 bölgelerinde alt zaman dilimiyle beraber takip etmemiz gerekecek. Çünkü yeni bir zirve gerçekleşecek. Bir önceki direnç bölgesi üzerinde kapanış yapmadan satış baskısı alacak olursa beklentimiz doğrultusunda satışların orta uzun vadede devam edebileceğini söyleyebiliriz. Ancak zirve üzeri, son direnç hattı üzeri kapanış gerçekleşecek olursa da yükseliş yönlü 1.7886'lara kadar yükseliş devam edebilir. Şimdi 4 saatlik grafikten şöyle bir bakalım. Daha önceki beklentimiz gerçekleşmiş. Hem alım yönlü hem satış yönlü. Şu anki görünümde baktığımız zaman bir impuls hareketi ve tekrar ve tekrar gözümüze çarpan bir şey var mı burada? Benim var. Şöyle hemen bakalım.
Burada aslında bir zorlayacak olursak biraz yükselen üçgen potansiyeli görebiliyoruz. Yükseliş, düşüş, yükseliş, düşüş, yükseliş ve dipler yükseliyor. Tepeler aynı seviyede dirençle karşılaşıyor. Kısacası 75.04'ün üzerinde 4 saatlik kapanışla birlikte 1.7666'ya kadar bu hareketin yükselişine devam etme potansiyeli yüksek olacaktır. Ancak tekrar buraya geldiğinde birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü kez test gerçekleşeceği için eğer bölge üstü kapanış olmazsa ilk olarak 72.98, ardından 71.45'lere kadar iniş mümkün olacak. O yüzden 4 saatlik grafikte bölgeyi, bölge üzerindeki kapanışı veya bölgeye temastan sonraki dönüş mumunu takip edebiliriz. BTC'yi inceledik. USD CAD'e bakalım. Şimdi USD CAD'de 4 saatlik grafikte şöyle bir görünüm var. Olası bir trend dönüş formasyonuna karşı aslında buy yönlü hareket aktif. Ancak USD CAD bunu çok sefer gerçekleştirdiği için çok da güven vermiyor. O yüzden en temizi bölge üzerinde 4 saatlik kapanış olması durumunda takip edeceğimiz seviye 1.2733. Bölge altında kaldığımız sürece satış baskısının devam edeceğini ve 1.2474'e kadar geri çekilmenin gerçekleşebileceğini söyleyebiliriz. VTI'de da şöyle bir Brent'ten girelim VTI'ya. 4 saatlik grafikte baktığımız zaman günlükte hala direnç hattı üzerimizde. Ancak 4 saatlik grafiğe bakacak olursak fiyatın 72 seviyesine kadar düzeltmesine devam etme potansiyeli olacak. Hatta böyle bir durum söz konusu olursa beklentimiz artık bu şekilde değişecektir. O yüzden burayı takip ediyor olacağız. Evet, şöyle bir bakalım, atladığımız ürün incelemesi var mı? BTC'ye baktık. Yükselen takozu inceledik. Dolar TL'yi inceledik. Sterlin NZD en çirkin grafikle başlamıştık zaten. USD CAD'i de inceledik ve şimdilik incelemelerimizi tamamladık gibi görünüyor. Bugün çok haber niteliği taşıyan bir takvim yoktu karşımızda ama yarından itibaren biraz daha hareketli olabilir piyasa. Özellikle Perşembe günü neyi takip ediyoruz? Merkez Bankası faiz kararını ve piyasanın yaramaz çocuğu dolar TL'yi inceleyeceğiz. O yüzden başka sorumuz yoksa bugünlük yayınımızı da sonlandırıyoruz.
Yarın sabah saat 10'da yine Money Talks'ta birlikte olacağız. Her zaman hatırlattığımız gibi herhangi bir üründe ticarete girmeden önce mutlaka temel ve teknik konularda yatırım danışmanlarımızdan bilgi almayı sakın unutmayın. Yarın sabah saat 10'da tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.